Muhyiddin-i Arabi'den Kemal Tecellisi. Ey sevgilim dinle. Ben kainatın maksadı olan gözüm. Ben dairenin noktası, merkezi ve çemberiyim. Ben gökten yere inen emirim. Sana ne kadar duyu verilmişse beni idrak etmen için verilmiştir. Eğer beni idrak edersen kendini idrak etmiş olursun. Kendini idrak etmekle beni idrak edemezsin. Benim gözümle kendini de beni de görürsün. Kendi gözünle beni göremezsin. Sevgilim, sana ne kadar sesleniyorum, duymuyorsun. Sana ne kadar görünüyorum, görmüyorsun. Kokuların içinde gizleniyorum, koklamıyorsun. Yiyeceklerin içine saklanıyorum, tadımı almıyorsun. Neden bana elinle dokunmuyorsun? Neden beni kokular arasında idrak etmiyorsun? Neden beni görmüyorsun? Neden beni duymuyorsun? Neden? Neden? Ben bütün tatlardan daha tatlıyım. Bütün iştah çekicilerden daha iştah çekiciyim. Ben senin için bütün güzellerden daha güzelim. Ben güzelim. Ben cana yakınım. Habibim, beni sev. Başkalarını sevme. Bana aşık ol. Beni düşün. Başkalarını düşünme. Beni kucakla, beni öp. Benim gibi vuslat bulamazsın. Herkes seni kendisi için ister. Ben ise seni senin için isterim. Sen ise benden kaçıyorsun. Habibim, bana insaf etmiyorsun. Eğer bana biraz yaklaşırsan, ben sana daha çok yaklaşırım. Ben sana nefsinden ve nefesinden daha yakınım. Bunu mutluluklar içinde benden başka sana kim yapar? Sevgilim, seni senden kıskanıyorum. Seni başkalarının yanında ve senin yanında bile görmek istemiyorum. Benim yanımda ol. Ben de senin benim yanımda olduğun gibi senin yanında olayım. Sevgilim, sen vuslatı bilmiyorsun, vuslatı. Eğer ayrılığa yol bulsaydık, ayrılığın tadını tattırırdık. Sevgilim, gel, el ele Hakk'ın huzuruna gidelim. Gidelim de aramızda ebediyen geçerli olacak hükmü versin. Öyle kavgalar vardı ki, lezzetlerin en lezzetlisidir. O da sevgililerin kavgasıdır. Sevdiğim için onu öpmek istedim. Mahşerde hasmım olsun diye. Sad suresi 69. ayette Mele-i Ala tartışırken ne olduğunu biliyor musunuz? Der. Hakimin huzurunda durmaktan başka bir avantajı olmasaydı bile orada mahbubun cemalini müşahede etmek ne kadar tatlıdır. Ne kadar tatlıdır ey can, ey can.